Ayçiçek tohumluk yetiştiriciliği yapıyoruz biz bu köyde. Yağlık üretim yapmıyoruz. Tohumluktaki yetiştirme sebeplerimizden bir tanesi de tarlalarımıza münaveme yapmamız. Sadece tek bir alternatif pancar, mısır çeşit tarzı üretimler yaptığımız zaman bizim sularımızda büyük sıkıntılar yaratıyor. Tabi maliyetleri de yükseltiyor. Gübre, ilaç masrafları da yüksek oluyor. Bu tohumluk çekirdek fazla şey istemiyor. Su istemiyor, fazla gübre istemiyor, fazla ilaç istemiyor. O yüzden bizim için ekonomik ve iyi bir ürün oluyor. Verimlerimiz iyi şu an. Ortalamamız şu an 110 kilo falan geliyor şu anlık şimdilik biçilen. Hala hasatlar devam ediyor. Tabii şimdiki ortalama yanıltabilir çünkü zayıf noktaları, zayıf tarlaları biçiyoruz şu an. Tabii daha güçlü, daha verimli tarlalarımız da var. 135 kilo gelen tarlalarımız da var. Bu sene benim ikinci yılım. Köyümüzde dördüncü yılı bu tohumluk yetiştiriciliğinin. Gayet de memnunuz.
Sezonumuz itibariyle ürünlerimiz tek tek hasat edilmekte. Şu anda tohumluk ayçiçek hasadımız başlamış durumda ve Tepebaşı bölgemizde son yılların artık alternatif bir ürünü oldu. Hem su meselesinden, kuraklık meselesinden olsun, yeraltı sularımızın çekilmesi nedeniyle üreticimizin arayışı yerinde bir uygulama ve şu anda da alınan üreticimizin memnuniyetli gördüğü, almış olduğu kilo oranı, verim oranı. Tabii alternatif ürün olması çok çok önemli. Burada en büyük sıkıntı kuşlar. Tabii ki onlara mani olma şansımız yok. Çünkü tam ürünün olduğu vakitler adeta orduyla geliyorlar. Bu da üreticimiz için biraz sıkıntı oluyor. Ama yapılacak herhangi bir şey yok bu konuda. Çok şükür bu sene bir afat konumu hiçbir ürünümüzde kuraklık haricinde yaşamadık. Ki helak olmak vardı, ürünün mahvolması vardı. Ama burada şimdi kuraklık nedeniyle kaybımız var bu sene.